V-Ray Light Materyal. Bu kendi kendine yanan, yani ışık saçan bir malzeme tipidir. Bu malzeme tipinin etkisiyle sahnede açıkça görebilmek için Global Illumination sisteminin açık olması gerekir. GI'miz açık. Gizli aydınlatmalar, mum alevi, televizyon ekranı gibi uygulamalar için kullanılabilir. Hatta çok güzel sonuçlar verir. Ancak animasyon sahnelerde hareket bulanıklığı, yani motion blur etkisi almamaktadır bu. Light materyalde T-port'a attık. Örneğin çaydanlığa bunu attık. Hemen ayarlarına bakalım. Color malzemenin diffuse kısmıdır. Malzemeye buradan bir renk veya görsel tanıtılabilir. Harici bir dosya kullanılmadan sadece renk atanırsa net, canlı renkler olması iyi olacaktır. Şunun yanındaki değer buraya atanan ışığın ışımanın şiddetidir. Işıma şiddetini artırıp render alalım. Bir bakalım. Gördüğünüz gibi daha aydınlık sonuçlar veriyor etrafında. GI hesaplamasına da katılıyor. Buraya map de atabilirsiniz. Opacity malzemenin opacity kanalıdır. Mesela bir hatırlar mısınız bilmiyorum. Bir ağaç örneği yapmıştık AutoCAD'de. Bir mum koyarsınız. Mum alevinin siyah beyaz kısmını buradan opacity'ye verirsiniz. Ve mum alevini göstermiş olursunuz. Mum aleviyle aydınlatma yapmış olursunuz. Emit Light on Backside bölümünden bu düzlemsel, yani plane gibi bir nesne üzerinde kullanılacaksa objenin yüzeylerinin arkalarının da normal şartlarda malzeme almayan kısımlarda da bu malzemeyle kaplanmasını sağlar. Bu seçenek sayesinde V-Ray Two Side materyal kullanmaya gerek kalmaz. Düzlemsel malzemelerde, düzlemsel objelerde kullanılır. Compensate Camera Exposure bu aktif hale getirilirse V-Ray fiziksel kamera kullanıyoruz şu an. Bu kamera kullanılması ve bu kameranın ayarları vardır, daha bahsetmedik. Pozlama değerlerinin düzenlenmesi durumunda ya da V-Ray Exposure vardır. V-Ray Exposure kullanılarak pozlama, exposure ayarı değiştirilirse V-Ray materyal çıkış şiddetini bu exposure'a göre kendisine otomatik ayarlar ve ışık patlamaları olmaz. Multiply Color by Opacity ayarı ise eğer net siyah beyaz harici, yani siyahtan beyaza tonlanarak geçişleri olan bir opacity kanalı kullanılmıyor, yani kanalı kullanılıyorsa grileşen alanlarda renk bu duruma göre biraz tonlanarak tepki verir. Displace, V-Ray materyal içine bir displace kanalı atayabilirsiniz.
Displace kanalına göre şeklim değişti. Malzememin şiddetini artırdım. Render aldığında daha aydınlık bir görüntü. İşte şu an flicker'lar oluşmaya başladı. Eğer bunlar düzelmezse daha önceki bahsettiğimiz gibi subdivision ayarlarını artırarak bunları kaybedeceğiz ve daha net, daha güzel bir görüntü elde etmiş olacağız. Direct Illumination bölümünde bu V-Ray Light materyal bir direkt ışık kaynağı haline gelerek sadece yarattığı indirekt aydınlatma özelliğinin yanında atandığı objenin sanki bir ışık objesiymiş gibi bir etki yaratmasını sağlar. Örneğin açtık. Global Illumination'dan ziyade kendisi de bir ışıkmış gibi davranıyor. Zaten Global Illumination'a katılıyordu. Şimdi direkt ışıkları da aydınlatıyor etrafını. Ve bu direkt aydınlatmanın alt bölümleme değerleri, direkt aydınlatma için çıkan fotonların enerjisinin bitme eşiği buradan ayarlayabilirsiniz. Bir sonraki bahsedeceğimiz materyal V-Ray Material Wrapper.